Selam arkadaşlar. Bugün Hızlı ve Öfkeli serisinin onuncu filminin spoilerlı incelemesini yapacağız. Bu filmi uzun zamandır bekliyordum ve de çok sevdiğim bir seri. Şimdi bakalım bakalım film nasılmış. Öncelikle filmde kötümüzün motivasyonunun nereden geldiğini öğrenmek için geçmişe yolculuk yapıyoruz. Hızlı ve Öfkeli beş Rio Soygunu filminin kötüsü Hernan Reyes'in bir oğlu varmış. Rio'da köprüdeki kovalamacada Dominic Toretto Dante'yi savurduğu kasayla suya gönderiyor. Dante suda gözlerini açıyor ve belli ki çok kızmış. Öncelikle bu güzel bir motivasyon. Dante babası gibi kötü biri ve babasını seven biri. Aynı zamanda kötülüğü de seviyor. Eğlence için bile kötülük yapabilir. Babasını, tüm parasını, her şeyini kaybetmiş ve hala sağ bir adam. Tabii ki de Dom'un peşine düşecek ama burada küçük bir nokta var. Dante'nin babasının sözü şu şekilde. Borcu acı olanı öldürmeyeceksin. Acı çektireceksin. İşte Dante'nin izleyeceği yol da bu. Şimdi gelelim başka bir meseleye. Bu geçmişteki görüntülerde çok sevdiğimiz karakter Brian O'Connor da vardı. Gerçekten seni görmek çok güzeldi. Umarım tekrar görürüz seni bu seride. Daha sonra filme Dom ve oğlu Küçük B girer. Bu B bilmeyenler için Brian'ın B'si. Küçük bir arabayla drift yapar ve arabanın canını çıkartır. Ama yine de yaptığından memnun değildir. Aralarında küçük bir sohbet geçer ve arabayı hissetmen gerek oğlum. Ve korku bazen en iyi öğretmendir der Dom. Bunlar doğru arkadaşlar. Ben de araba sürmeyi seven, hız yapmayı seven biriyim. Arabanın boyutunu kendi kilonuz boyunuz gibi bilmelisiniz. Arabanın yapabileceklerini ve yapamayacaklarını da bilmelisiniz. İşte o zaman yolda kalmazsınız. Ayrıca Dom'un korkuyla alakalı sözüne ben de bir başkasını ilave edeyim. Korku olmadan cesaret olmaz. Daha sonra Dom'un evinde her zamanki gibi bir barbekü partisi vardır ve yine herkes oradadır. Film normal akışında ilerlerken kapı çalar. Gelen kişi daha önceki filmlerden de tanıdığımız kötümüz Cypher. Neden geldiğini anlamadım ve çok saçma bulmuştum ama Cypher neden geldiğini anlatınca hmm, tamam okey dedim. Hani filmin başında kötümüzün geçmişini izlemiştik ya, işte o kötümüz yani Dante Cypher'ı ziyarete gitmiş. Ekibindeki herkesin sevdiklerine ulaşmış ve Cypher'ın tüm adamları sevdiklerini kurtarmak için bir anda Dante'nin safına geçmiş. Dante aralarında birini kesip biçer öldürür ve bıçağı diliyle temizler. Bir tek bu piçin sevdiği yoktu der. Ne yalan söyleyeyim, bu komikti. Dante'nin tarzını sevdim. Dante'yi canlandıran Jason Momoa bana biraz kendini beğenmiş bir tip gibi geliyordu. Oyunculukla değil görüntüsüyle ünlü olduğunu düşünüyordum. Fakat bu ön yargımı kırdı Dante. Daha sonra Cypher Dom'a bugünlerde güvenilecek adam bulmak zor diyor. Dom'un düşmanları bile Dom'un etrafında olmak istiyor.
Daha sonra teşkilat Cypher'ı alır ve Dom ile aralarında bir konuşma geçer. Filmin başlarında barbeküde bahsedilen bir görev vardı ve bu görev Roman Pierce liderliğinde yönetilecekti. Fakat teşkilat Roman'a böyle bir görev vermemiş ve bunun bir tuzak olduğunu söylüyor Dom. Ekibimiz ise Roma'da Roman'ın planını uygularken Dante'nin kurduğu oyunun içinde olduklarını anlayamazlar bile. Bu bölümde çok güzel aksiyon sahneleri vardı. Arabalı motorlu kovalamaca sahneleri güzeldi. Hatta büyük bir top şeklinde yuvarlanan bir bombamız bile vardı. Sahnenin sonunda bu bomba patlıyor. Dante'yi motorla kovalayan Letty polislere yakalanıyor. Bombayı durdurmaya çalışan Dom uzaklaşıyor. Roman, Ramsey, Han ve Tej ise kanalizasyondan kaçıyorlar. Roma bayağı yara aldı ve teşkilat bundan son derece rahatsız. Bay Hiç Kimsenin teşkilattan ayrılmasından beri yerine yeni geçen Amy adlı karakter ekibimize iyi davranma eğiliminde değil. Bunu da Bay Hiç Kimsenin kızı olan Taz ile yaptığı konuşmadan anlıyoruz. Amy yoluna çıkan kim olursa olsun ezip geçeceğini söyler ve Taz oradan ayrılır. Daha sonra Amy ekibi toplar ve Dom'u, ekibini, oğlunu, kim varsa herkesin bulunmasını ister. Tanrı'nın gözünü kullanamazlar çünkü Taz onu çoktan almıştır. Ve bu şekilde de Dom'un yerini Taz bulur. Taz ve Dom'un aralarında bir sohbet başlar ve Dom, Taz'den Letty'yi bulmasını istediğini söyler. Dante'nin de Rio'da olduğunu söyler Taz ve Dom Rio'ya doğru yola çıkar. Öteki yandan ekibimiz birbirleriyle tartışır. Özellikle de Tej ve Roman. Dom'un oğlu ise halası Mia ile birlikte evdedir ve eve teşkilatın baskını olur. Bunu öngören Dom kardeşi Jacob'a haber vermiştir ve Jacob küçük B ile sadece Dom'un bildiği bir yere giderler. Dom Rio'ya gelmiştir. Burada çok da iyi karşılanır. Burada Dom için çok özel bir karakter ile tanışırız. O da Elena'nın kardeşi Isabella. Elena'yı hatırlamayanlar için arkadaşlar, Elena Hızlı ve Öfkeli beş filminin Brezilya polislerinden ve Dom ile daha sonradan oluşan ilişkilerinden ve altıncı filmden doğan çocuklarından tanıyoruz. Yani kısacası Küçük B'nin annesi. Şimdi sahneye Dante de girer ve olayı neden yarışta çözmüyoruz ki der. Her zamanki gibi bu da bir tuzaktır. Hileyle de olsa yarışmacıların arabalarını bombayla patlasa da yarışı kazanan Dante'dir. Dom, Isabella'nın hayatını kurtarmayı başarmıştır. Ekibimiz ise Shaw'un yanındadır. Ve burada pek de iyi karşılanmaz. Han ile Shaw'un arasında küçük bir tartışmadan sonra teşkilatın adamları buraya da baskın yapar ve Shaw tekrar ekiple birlikte olur. İnternete bağlanan ekibimiz medyada arananlar ve Dante'nin hedefindeki insanları görürler. Dom'un sevdiği herkes. Shaw fotoğraflarının arasında annesinin olduğunu da fark eder ve artık o da olaya dahildir. Arabasına birkaç silah alıp yola çıkar. Jacob ile Küçük B ise gayet iyi durumdadırlar. Hatta şöyle küçük bir ayrıntı var arkadaşlar. Bunu ben filmin oyuncularının verdiği röportajda fark ettim. Brian O'Connor karakterini canlandıran Paul Walker'ın kızı Meadow Rain Walker uçakta hostes rolündeydi. Bu gerçekten güzel olmuş. Daha sonra Tez Letty'yi ziyarete gider ve orada Letty'ye şifreli bir mesaj verir. Onu kurtarmaya gelmiştir. Aralarında formaliteden bir harbede yaşanır. Daha sonra Letty hasta yatağına benzer bir şeye bağlı bir şekilde uyanır ve yanında bilin bakalım kim var? Cypher.
Kaçmak için konuşup anlaşmaya çalışırlar ama Letty bunu kabul etmez ve çıkış yolunu bulana kadar Cypher'a dokunmaz. Daha sonra gerçek bir dövüş başlar. Bu esnada Dom'a ulaşmaya çalışan teşkilat Tess'in Letty'yi ziyaret ettiğini görür ve bir önceki seyahati neredeymiş onu kontrol ederler. Ve Dom'un da orada olduğunu düşünen teşkilat Rio'ya Dom'un yanına gider. Şimdi arkadaşlar buraları sizin için biraz özetleyeyim. Roma görevinde Roman'ı lider olarak görmek çok mantıksız gelmedi. Çünkü Roman böyle bir tip ve hep girişimleri olmuştu. Hatta yedinci filmde uçaktan arabayla atlama fikri Roman'a ait. Roman'ın her ne kadar kendisi korksa da.
Niye onlara söylemedim ki? Bu bana göre değil. Bu benim görevim değil işte.
Hey Rom. Hey, ne haber dostum? Konuş benimle hadi.
Ben bunu yapamam.
Ne demek yapamam? Hadi dostum, geri vitese tak ve hemen oradan dışarı çık. Hadi.
Bak oğlum yapamam, tamam mı? Dediğimi dinlesene biraz.
Sırası değil, saçmalama.
Ben burada pilotla kalacağım. Etrafta daireler falan çizip yukarıdan sizi korumaya bakacağım.
Zamanın daralıyor. Paraşütü G P S yönlendiriyor. Bir şey yapmana gerek yok.
Teş!
Ben hallediyorum.
Bak kardeşim dinle. Sizi yüzüstü bıraktığım için çok özür dilerim. Ben burada kalacağım.
Hayır kardeşim, asıl ben özür dilerim.
Ne? Sen şimdi neden özür diledin? Sen! Ne yapıyorsun sen? Aa! Aa! Lanet olsun! Teş! Bunu yanında bırakmayacağım.
Görevlerde iyi sonuçlar, kötü sonuçlar bunlar olur. Ama Dante gerçekten eğlenmek için bunu yaptığını bize hep hissettiriyor ve gerçekten de çok eğleniyor. Bu karakteri sevdim çünkü bana sıradan gelmiyor. Filme dahil olan Tez ise boşlukları doldurmak için iyi düşünülmüş. Çünkü Tanrı'nın gözü sayesinde Dom'a ve Dante'ye, konumu sayesinde Letty ve Cypher'a ulaşabilen tek kişi. Yarış bölümü beni hiç tatmin etmedi çünkü arkadaşlar bu bir yarış filmiydi. Şu an değil ama bir yarış sahnesi koyuyorsan bari biraz uzun olsun. Uzun yap da benim gibi insanlar şikayet etmesin. Jacob ve Küçük bir arasında komik diyaloglar vardı. Bazıları komikti gerçekten ama bence yeterliydi. Ben buraya kadar keyif aldım. Ayrıca Shaw ve Cypher karakterleri benim için çok özeller. Cypher karakterine can veren Charlizetheron merhaba demesiyle bile herkesi etkileyebilecek bir oyuncu kabiliyetine sahip. Onu izlemek çok keyifli. Shaw'ı canlandıran Jason Statham ise anlatmama gerek yok herhalde. Aksiyon denildiğinde akla gelen ilk isim kesin odur. O yüzden bu karakterlerin filmde olması da beni çok mutlu etti. Şimdi gelelim kaldığımız yere. Dom Isabella'yı Ela'nın evine götürmüştür. Onu bakışlarından tanıdığını söyler. Daha sonra Dom yola çıkar ve peşinde teşkilat da vardır. Dom'u yakalayan teşkilatın aracına bir saldırı gerçekleşir ve Dante'nin adamları teşkilat ile çatışır. Dante'nin adamları ölür ve arkadan Tez, önden teşkilat ve Dom Dante'yi sıkıştırır ve kaçamaz. Dom çok güzel bir dayak atar Dante'ye fakat onu durmasını söyler. Daha sonra dans eder gibi hedef gösterir ve Tez vurulur. Daha sonra teşkilat lideri Amy, daha sonra Isabella'yı vurmaya çalışırlar ama Dom onu korur. Dante Tez'den Tanrı'nın gözünü alır ve arabayı takasta verdiğini söyler. Bu da komikti arkadaşlar. Dante artık Dom'un oğlunu bulabilir ve şimdi sıra filmin büyük sonuna gelmiştir.
Dante'nin ekibi ve teşkilatı yola çıkmıştır. Bakalım küçük B'yi kim alacak? Jacob baskını fark edince özel silahlı aracıyla kaçmaya başlar. Dante'nin adamlarından kurtulmayı başaran Jacob otobana uçaktan arabayla düşerek inen Dom ile yola devam eder. Dante de arabayla arkalarından gizlice gelir. Küçük bir sıkışan kurşunu arabanın dışına çıkarak itmeye çalışır ve tam bu esnada Dante küçük B'yi yakalar. Dom ve Dante arasında kovalamaca başlar. Jacob ise yakıt deposu kaçırdığı için işinin bittiğini anlamıştır ve kendini feda ederek düşman arabalara doğru sürer ve hem onları hem de kendini öldürür. Dom'u ise helikopter bile durduramaz ve Dom oğlunu filmin başındaki gibi drift yaparak kurtarır. Letty ise Cypher'ı dövdükten sonra tek başına kaçmaya çalışır ama Antarktika'da tutulduklarını fark eder ve kaçamayacağı için geri döner ve Cypher ile birlikte yola çıkarlar. Burada bir sürpriz var arkadaşlar. Letty ve Cypher'ı Antarktika'dan kurtarmaya gelen kişi denizaltının içinden çıkan Giselle'dir. Bu Giselle Hızlı ve Öfkeli dört, Hızlı ve Öfkeli beş, Hızlı ve Öfkeli altıda oynayan, önce Dom'un safında değil ama sonradan Dom'un safına geçmiş güzel bir karakterdi. Fakat altıncı filmde Han'la da çok samimiydi. Han'ın sevgilisiyle diyebilirim. Ee, Han'ı kurtarmak için uçaktan düştü ve öldü gibi gösterildi bize. Fakat anlıyoruz ki Hızlı ve Öfkeli serisinde ölüm yok. Belki de Jacob da ölmemiştir. Daha sonra filmin sonunda Dom baraj kapaklarının üstündeki yolda iki tane büyük tır tarafından sıkıştırılır. Tam bu esnada ekibimiz Dom'u kurtarmaya gelmiştir ama teşkilat lideri uçağa füze fırlatır ve uçağı düşürür. Amy meğerse en başından beri Dante ileymiş. Hatta Rio soygunundan beri. Tırları Dom'u üzerine uzaktan yönlendiren Dante, Dom'u kaçmaya zorlamıştır ve Dom baraj kapağına doğru arabayla uçar ve suya çakılır. Burada kurtulan baba oğul sevinirken Dante şu an tam da istediğim yerdesin ve artık ölme vaktin geldi der. Gerçekten çok güzel bir oyunculuğu vardı burada. Beni etkilemişti. Baraj kapaklarına yerleştirdiği bomba düzenekleri aktive eder ve film burada biter. Arkadaşlar buraya kadarki düşüncelerim, öncelikle film bu kadar çok karakterle birbirine mantıklı şekilde bağlantılı, işleyişi iyi olan ve beni tatmin eden bir filmdi. Filmi beğendim. Filmdeki uçaklı, helikopterli, arabalı tüm sahneler güzeldi. Güzel olmayan tek sahne, yani daha doğrusu C G I'nin çok yetersiz kaldığı filmin sonundaki içinde ekibimizin bulunduğu uçağın düşme sahnesi. Gerçekten çok kötüydü. Ama bunun dışında gerçekten iyiydi. İyi ve doğru yerde bitti. Bir adet ek sahne vardı ve burada anlıyoruz ki sıradaki filmde Hobbs da olacak. Evet arkadaşlar, film bu şekildeydi. Başka bir videoda da görüşünceye dek hoşça kalın.
Good morning, sunshine.
You gotta be kidding me.